Ama nefsim bana zarar verdiğinde bu benim cehennemime bir yol oluyor. Buna da dikkat etmek lazım. Tövbe ettikten sonra büyük günah yoktur. Israr ettikten sonra da küçük günah yoktur. Zira her günahta şirke, Allah'ı inkara ve isyana giden bir yol vardır. Biz burada sürekli istiğfar, kavli pişmanlık ve tövbe, yani fiili pişmanlıkta bulunmak durumundayız. Tam böyle tövbe edeceğiniz zaman olur da etraftan utanırsanız, ya kırk yıllık bilmem ne yapan adamdım, şimdi etraf ne der derseniz, orada da unutmamamız gereken birisi kim? İmam Hasan. Ne demiş? El ar hayrun minen nar. Ne demek istiyor? Utanmak ateşten hayırlıdır diyor. Aklınıza böyle etraf şunu der, etraf bunu der diye bir fikir gelirse, o aklınıza deyin ki utanmak ateşten hayırlıdır. Zira ben utanmaya, etrafın bir şeyler demesine dayanabilirim ama cehennemin ateşine asla dayanamam.